Bakalım bir kara kaşlı yer diyelim mi?
Söyle derdini ne bileyim.
Evet, bütün elleri havada görmek istiyorum. Kızıldam kaldır kolları.
Derdini, gönül verdini, kara kaşlı yar yar, söyle derdini, ne bileyim ben seni cana girdini, candan sevdiğini, gönül verdiğini.
Haydi bakalım şimdi. Rakataka. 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 Evet, oynamayan kalmasın. Bütün herkesi oyuna davet ediyoruz. Haydi bakalım eller.
Nedir bilmenin vay haline vay. Sevda nedir bilmenin vay haline vay. Akan yaşım silmenin vay haline vay. Vay haline vay. Akan yaşımı silmenin vay haline vay.
Haydi bakalım şimdi.
Sen beni unut.
Helal olsun Kızıldam.
Ben seni alayım başımı gideyim gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Yok lan.
Ne sen beni unut ne de ben seni. Alayım başımı gideyim gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Şimdi. Hani eller Kızıldam? Eller havada görebilir miyim? Kaldır.